Sandalyene otur şöyle. Ama bekleyeceksin. Ben gelince yiyeceksin, tamam mı? Öykü, bana bak. Bekle, burada bekle. Öykü. Burada bekle. Ben gelince ye, tamam mı? Tamam mı anneciğim? Burada bekle, yeme. Bekle, onu geri koy. Onu geri koy oraya. Tabağa geri koy. Tamam. Bekle. Ben bir içeri gidip geleceğim. Öyle ye. Tamam mı?
Anne bak.
Evet anneciğim.
<laughs> Gördün mü?
Ama otur, bekle, yeme. Tamam, gördüm. Açtın.
Gördün mü?
Tabağına koy onu. Gördüm. Tabağına koy. Bekle, benim bir işim var. İçeri gidip geleceğim. Öyle ye, tamam mı? Beni bekle, yeme. Yemiyorsun değil mi anneciğim çikolatanı? Bekle, ben geleyim öyle ye. Bekle anneciğim, ben geleyim öyle ye. Yemiyorsun değil mi anneciğim? Bekle. Bekle, ben geleceğim. Tamam mı?
Bak.
Yeme ama şu an. Yeme, bekle, ben geleceğim hemen.
Sürpriz.
Sürpriz, evet. Tamam, bekle bir dakika daha işim var. Yeme onları. Tabağındakileri dursun, yeme.
Ben çikolata çok seviyorum.
Evet, biliyorum çok sevdiğin çikolatayı. <laughs>